Evet, Türkiye'nin ve dünyanın diğer bölgelerinde öne çıkan haberleri aktarmayı sürdüreceğiz. Ancak şimdi yeni başlayacak bir uygulamayla devam edeceğiz. İstanbullular için oldukça hayati bir uygulama. Zira trafik sıkıntısı kenti adeta yaşanılması en sorunlu kentlerden bir haline getirdi. Kısa adı İDO olan İstanbul Deniz Otobüsleri denizden taksi çağırma anlayışıyla deniz taksi uygulamasını bugün ilerleyen saatlerde başlatacak. İstanbul trafiğinde yeni bir alternatif yaratacağı düşünülüyor ve uygulamayla İstanbullular bir telefonla istedikleri iskeleye yüzer taksi çağırma imkanına kavuşacaklar. Proje istenilen seviyeye ulaşırsa İstanbul Boğazı'nın iki yakası arasında Marmara Denizi kıyıları ve adalar güzergahlarında da yaygınlaştırılacak. Biz de konuyu İDO Genel Müdürü Doktor Ahmet Paksoy ile konuşacağız. Sayın Paksoy, teşekkür ederiz. Şubat ayındaydı daha önceki görüşmemiz.
Bir program yapmıştık, evet. Beraber program yapmıştık. Tam ihale süreciydi, ihale çıkış sürecimizdi. Ondan sonra ihale sonuçlandı ve yarın yapacağımız bir lansman aslında.
Kaç saat sonra?
Uygulamaya, yani yarın 11 saat sonra biz bu lansmana, yani şu anda maketini gördüğümüz deniz taksini orijinal, portatip üretilmiş ilk deniz taksiyi İstanbul'da buluşturacağız.
Saat 12:10 geçiyor şimdi. Rengi de sarı mı olacak yoksa böyle mavi beyaz?
Evet. Aynı renk de aynı, buna benzer bir tekne dizayn ettik. Bu 4 aylık ciddi bir çalışma süreciyle, yapımcı firmayla beraber. Dolayısıyla uygulamaya Eylül başında geçeceğiz. Şimdi ilk geminin üretimini yaptık. Bunu İstanbul'la buluşturuyoruz. Basın lansmanını yapacağız. Daha sonra 5 taksinin üretimi hemen yapıp biz inşallah Eylül başında asıl uygulama Eylül başına geçmiş olacağız.
Yani yarın saat 1 gibi ben telefon açsam Kadıköy iskelesinden taksi.
Hayır hayır, yarın hayır, yarın yok. Dediğim gibi uygulama 4 ay sonra başlayacağız.
Peki.
Biz şu anda üretilen ilk portatip tekneyi lansman olarak tanıtımını sağlayacağız.
Tanıtımını yapacaksınız, evet. Dünyada bu tür başka uygulamalar hangi ülkelerde var?
Şimdi bakın biz bu proje birçok ülkede var. Avustralya'da var, Yeni Zelanda'da var. Yani siz bunu Venedik'te de görürsünüz. New York'ta da vardır.
Hollanda'da. Evet.
Hep water taxi diye geçer. Fakat onların taksi mantığı ona toplu ulaşım aracı olarak kullanılır. Yani bir katamaran teknedir, 700 kişiliktir. İfade olarak deniz taksi kullanılır. Aslında bizdeki uygulama taksi aslında bizim hani alışılmış karadaki taksiye çok benzer bir uygulamayı denize gerçekleştireceğiz. Belki sistem en önemli boyutu SMS'le, internet üzerinde olsun gerek telefonla olsun taksi çağırma imkanı sahip olacağız. İşletim sistemi 24 saat çalışacak.
24 saat.
Yani karadaki taksiye çok benzer bir uygulama. Bu uygulamayla dünyada tek uygulamayız yani. İlk uygulama olacak yani.
Hı hı.
Ne gibi kolaylıklar sağlayacak diye sorduğum zaman aslında yersiz bir soru gibi geliyor bana. Çünkü
Şimdi şu açıdan şöyle bakalım. Şimdi bakın, bu proje toplu ulaşım aracı değil. Aslında İDO'nun biliyorsunuz son yılda dünyanın en büyük işletmesi halinde geldik biz. Kendi sektörümüzde dünyanın en fazla yolcu araç taşıyan işletmeyiz. Biz bu projeyi yaparken amacımız segment olarak 24 saat denize faydalanmak isteyen, tarife dışı seyahat etmek isteyen bir segmenti hedefledik. Dolayısıyla toplu ulaşım aracı değil. Çünkü bize öyle çok soru geliyor. Çünkü bizim asıl işimiz neydi? Vapurlar olsun, deniz otobüsleri, feribotlar, zaten o projeleri hayata geçiriyoruz. Bu uygulamayla da istedik ki gerçekten herkes denizden faydalansın. Çünkü hep amacımız alternatif projeler üretmek. Burada da amaç bu projeyle biz inanıyoruz ki özellikle İstanbul'un çok geniş bir kıyı şeridi var. Genelde oteller, kongre vadisi olsun, yani böyle lokantalar olsun, yani yaşayan bir kent İstanbul 24 saat. Bu projeyle de gerçekten de bir noktada olsun, çünkü araç kullanan çok insan var. İnanıyoruz ki bu projeyle de artık nihai hedefte tüm İstanbul'a ulaşmak ve herkes her dakika denizden faydalansın istedik yani. Bu proje.
petrol bu kadar yükselirken İstanbul'da her ne kadar çaba gösteriliyorsa da artık yol da bitti neredeyse. Tek kişilik araçlarla seyahat edilirken çok ciddi sağlıklı hem zaman ekonomisi açısından herhalde yanılmıyorsam hem de bu enerji açısından yararlı bir şey.
Burada konsept şuydu. Yani gerçekten bu yeni denizde alışılmış dışı bir projeyle karşı karşıyayız. Ve aslında bu yeni bir dönem başlangıcı denizde. Buradaki amaç ne dediğim gibi bunu yaparken biz yolcu beklentilerini aldık. Analizleri, fiyatları belirlerken bize o da geliyor. Fiyatlar yüksek mi, alçak mı? Çünkü takdir ederseniz bir işletme mantığında işleteceğiz bunu. Küçük tekne üretilmesi bir maliyet, o diğer süreçler var, yakıt maliyeti, operasyonel maliyetler var. Yani altını çizdiğim gibi yani bu uygulamayla gerçekten hani özel, kişiye özel bir taşımacılığı İstanbul'da hakim kılmış olacağız.
Kapasitesi ama kaç?
10 kişi, aynı prototip modelde gördüğümüz 10 kişi, bir kişiyle 10 kişi fark etmiyor.
10 kişi.
Aynı ücret tarifi, yani taksimetre çalışıyor bir nevi. Yani ilk açılış gündüz tarifesi var, gece tarifesi var. Gündüz tarifesinde açılış 15 YTL oluyor. Her mil başına 10 YTL yazıyor. Örnek olarak Bakırköy'den Kadıköy'e 6.3 mildir. Yani 15 YTL'ye açıldı. İşte 60 YTL'de mil başına 10 mil oldu. 75 YTL'ye geçeceksiniz. Bir kişi de binseniz, 10 kişi de binseniz Bakırköy'den Kadıköy'e gitmek 75 YTL olacak.
10'a bölerseniz 7,5.
Örnek ya olabilir, belki işe gelecek insanlar var bazen.
He.
Bir araya gelip belki 10 kişi <laughs> deniz taksiye binme olabilir, olabilir.
Ya da havaalanından geldi oraya topluca bindiler.
Çünkü İstanbul yaşayan bir kent oldu.
İnanın bazen iş gereği, bir toplantı gereği insanlar geliyor, adalara gitmek ihtiyacı duyuyorlar. Bu açıdan 24 saat yaşayan bir kentte bu projeyle de bir nevi denizden cevap vermiş olacağız İstanbul'a.
24 saat yaşayan bir kent oldu. 3 var diye. Sanırım en çok adalılar çok çok mutlu olacaklar buna. Çok sevinecekler. Özellikle 24'ten sonra adaya erişim sorunu yaşayanlar.
Şimdi aslında bu ticaretin de canlanması açısından önemli. Düşünün insanlar, 10 kişisiniz, bir kafilesiniz. Yemek için ne imkanınız olacak? Adalara gitme imkanınız olabilecek deniz taksiyle. Yani genelde bizim vapur seferleri 12'den sonra biter biliyorsunuz. Dolayısıyla yani dönüş çilesine, dönüş sitesine kapılmadan adalardan dönme şansına sahip olacaksınız bu uygulamayla.
Nasıl bekleyeceğiz biz Eylül Ekim o zaman? Bir an evvel çok hemen yarın başlatın.
Şimdi aslında projedeki şunu da hedefledik biz. Bakın, her projenin hep olumlu olumsuz yanlarını iyi analiz etmemiz gerektiğine inanıyorum. Doğru bir şey yaparsanız, doğru temeli oturtursanız sistem kendini geliştirebilir ve çözüm üretebilir, sürdürülebilir bir gelişme hayata geçmiş olur. Şimdi biz deniz taksiyi aslında Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın projesiydi. Biz bu projede, evet, bu projede önce toplu ulaşıma ağırlık verdik bakın İDO olarak.
Kadir Topbaş değil.
Şehir hatlarını devraldık, feribot hatları, birçok deniz otobüsü, filomuzu çok genişlettik. Bunun yanında bu projeyi çalıştık. Bütün kuruluşlarla çalıştık. Çünkü İstanbul Boğazı önemli bir su yolu. Deniz trafiğini de düşünerek gerek sahil güvenlik olsun, gerek kıyı emniyeti olsun, gerek deniz ticaret odası olsun, bütün ilgili kuruluşlardan görüş alarak bu projeye start verdik. Bizim amacımız sistem, proje kendini 5 kat büyütebiliyor. Yani talebi tamamen İstanbullular belirleyecek. Yani o talep noktasında sistemik zaman belki yetersiz kalacak. Onu görüp ne yapacağız? Sayıyı kontrollü bir şekilde arttırmış olacağız. Olay tamamen belediyenin kontrolü altında olacak.
Plakası böyle zamlandı.
Yani olay şu, tabii biz ihaleyle biliyorsunuz Teknomar şirketi aldı. İhaleyle.
Evet.
Yani bir nevi siz hizmeti outsource etmiş olduk. Dış kaynak kullanıyor. Ama kontrol bizim elimizde. Amacımız gerçekten hani sağlıklı bir proje, geliştirilebilir bir projeyi hayata geçirmekti.
Çok heyecan verici, onu söyleyeyim size.
Yani yapıp ya gerçekten ben inanıyoruz şuna. Çok doğru çalıştı. Bak teknenin dizaynında İDO'nun teknik ekibiyle yapımcı firma Tuzla'da biz ürettik bu tekneyi. Stabilitesi, makine seçiminden, yolculuk konforundan, bakın iç tasarımını yarın inşallah görmüş olacağız. Otomasyon teknolojisi kullanıldı. Koltuk dizaynlarından, yani ergonomisinden, oturma düzeninden, yani kapıların açılıp kapanmasına, engelli vatandaşın iniş binmesine kadar, yani orada mümkün panoramik görüntüden, inanın bir teknenin dizaynı tamamen otomobil teknolojisi kullandık diyebiliriz. Yani bir nevi İDO'nun bilgi tecrübesiyle yapımcı firma bir araya geldi. 4 ayda gece gündüz bir çalışmayla yani bir yerli bir üretimi İstanbul'da buluşturmuş olacağız.
Yerli üretim.
Yerli üretim tabii.
Peki deniz trafiğinde ne tür sorunlar yaşanabilir ya da nasıl bir düzenlemeye gidilecek buna ilişkin ya da değişiklikler olacak mı?
Yani bu çok önemli. Şimdi riskleri iyi yönetmeniz lazım. Olacak, kesinlikle olacak. Bizim kontrol edişimizin amacı buydu. Bakın İstanbul'da deniz ulaşımı son 4 yılda ciddi yatırımlar yapıldı. Dikkat ederseniz deniz çok kullanılır hale geldi. Biz belki çok yakın zamanda Ro-Ro projesini de devreye sokuyoruz. 3 yıllık hedefi halinde. Kamyonları İstanbul trafiğine bypass etmek amacıyla. Burada özel sektörün birçok teknesi var. Tabii müsteşarlığımız sevk idareyi sağlıyorlar. İşletmeler ne yapması lazım? Her riski iyi yönetmeleri lazım. Bakın burada biz hep yaparken niye İDO standartları dedik? İDO'nun standartları var. Çalışacak personelin donanımı, kualifikasyonu, bütün özelliklerin aynısını deniz taksiye taşımış olduk. Ve amacımız dediğim gibi güvenli bir seyahati de İstanbul'da İstanbullulara vermek. Kalite ve güvenden asla taviz vermeyeceğiz. Bunu da İstanbullular gönül rahatlığıyla deniz taksiye binmiş olacaklar.
Üretim sürecinde nasıl bir sıkıntıyla karşılaştınız mı?
Kolay değil. Bir proje üretiyorsunuz. Yapımcı firma gerçekten deneyimli bir firma, Teknoma firması. Onunla çünkü bizim yılların verdiği katamaran teknede bir uzmanlığımız var. Bir dünya lideri olmak, dünya örnek olmak. Bakın bu projeyle dünyayı bir örnek projede hayata geçirmiş olduk. Biz neticede yapımcı firmayla çalışırken deniz şartları önemliydi. İstanbul'a uygun bir gemi getiriyorsunuz. Orada bir yolcu konforu açısından makine çalışma düzeni, izolasyonlar, dediğim gibi çok teknik detay var. Aslında bir gemi inşa etmek hep bir şehri inşa etmek derim ben. Büyük gemileri yaparken içinde havalandırma, iklimlendirme, soğutma, konforu düşüneceksiniz. Yani yangın sistemi var, teknolojik işte seyir cihazları mevcut, haberleşme olacak, iletişim olacak, yani telefon olacak.
Telefon serbest mi olacak?
Tüm bu süreçleri ne yapmanızı düşünmeniz lazım.
Sigara yasak.
Sigara biliyorsunuz, <laughs> sigara bu ofiste de baktım <laughs> yani yasak, her yerde yasak artık sigara.
Burada biz aylardır sigara yasağı uyguluyoruz.
Evet.
Yani bir yıl aşkın süredir.
Vapurlarda biz onu yaşıyoruz son 2 günde sağ olsunlar.
19 Mayıs'ı beklemedi burası.
Biz sağ olsun, ben bu vesileyle de teşekkür ederim İstanbullulara. Çok gerçekten sağduyulu davrandılar. Yani vapurda uygulamada hani o vapurda o keyiften çabuk vazgeçtiler. Yani bu vesileyle de teşekkür ederim İstanbullulara.
Ama içmeyenlerin de yaşam hakkı var şimdi artık. Yukarıya çıkabiliyor herkes.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani yaz kış içmeyenleri aşağıya mahkum ediyordu insan.
Biz vapur mesela özellikle vapurlarda bizim sigarayı yasağı bizim vapurların açık güverteleri için bu yasak uygulamaya geçtik. Aslında vapurda keyfe keyif kattık ben diyorum. Aslında neydi o keyif? Çay, simit bir keyifti. Şimdi pasif içici durumdaydı çoğu insanlar. Böylece de bu bir vesile oldu yani.
Hı hı.
Bunu yapmamız gereken geç bir uygulamaydı. Bu vesileyle de emeği geçen herkese teşekkür etmek gerekiyor.
Peki hazır sizi bulmuşken Hat konusunda ne söyleyebiliyorsunuz? Şu anda ilk Eylül'de uygulamaya geçebileceğiz diyorsunuz.
Şimdi Sayın Başkanım, tabii Sayın Başkanımıza söz verdik.
Beylerbeyi, Üsküdar,
Hatta başkanım bu noktada daha erken olsun şeklinde biz hızlı bir çalışma yapıyoruz. Belki sürpriz de yapabiliriz. Yoğun bir çalışma içerisinde temposu. Bizim amacımız, bakın ne dedim, 6 gemi yetmeyecek tabii. Bunu arttırmak, kontrollü bir şekilde arttıracağız.
birinin üretimi ne kadar süre alıyor?
Yani bakın 4 ilk üretimi sıkıntılı bir süreçti. Takdir ederseniz ki süreç, deneme süreçleri. Bundan sonra portatif üretime firma geçti. Tahmin ediyorum biz yani Eylül başı diyoruz ama belki biraz daha erken olabilir. Bu noktada başkanıma söz verdik. Bunun çalışmasını yapıyoruz.
Yapın lütfen. Benim gibi denizi kullanan ve de çok seven milyonlarca insan var İstanbul'da bana kalırsa ve hem zaman ekonomisinden hem de demin sıraladığım çeşitli etkenlerden dolayı ciddi bir yaşamı kolaylaştırma olacak.
Evet. Ben kesinlikle ona inanıyorum. Bakın işletmeler, kurumlar neticede biz hizmet için varız. Yani burada amacımız İstanbullulara projeler, yenilikler üretmek ve dünya ile rekabet etmek. Bugün İDO'nun yaptığı bu aslında işletme, Büyükşehir Belediye'mizin. Bakın biz dünyaya örnek bir projeyi de sunuyoruz. Yani. Ve şuna gurur duyacağız belki bu projeden çoğu işletmeler faydalanacak. Dünya da takip edecek. Çünkü biz dünyanın birçok işletme, Interferry'nin üyesiyiz biz. Dolayısıyla Interferry'de olduğumuz için sürekli yabancı kuruluşlar bilet satış sistemimizi gelip incelerler. Çünkü çok büyük bir yapıya kavuştuk. Şimdi biz bakıyoruz İDO'nun bir tarafta vapurları, bir tarafta arabaları, bir tarafta feribotları, bir tarafta baktığımız zaman açık güverteli gemileri, bir tarafta deniz taksisi, bir tarafta motorları. Bakın farklı spekte ne kadar farklı tipte gemiler işletiyoruz. Ve bunları bir gerçekten büyük bir İstanbul'a deniz ulaşımını etkin hale getirmek amacıyla yapıyoruz.
Günde kaç kişi taşıyorsunuz?
Şu anda 300 bine yakın insan taşıyoruz ve 25 bin araç taşıyoruz biz. 6 milyon araç, 100 milyon yolcuyla dünyanın en büyüğü seçildik yani. Baktığınız zaman aslında İstanbul için çok ciddi çözümler üretiyoruz. Bu noktada kalmadık. Biz RoRo projesini de 3 yıllık hedef halinde inşallah hayata geçirdiğimizde biz inanıyoruz ki kuzey-güney aksında binlerce kamyonu RoRo ile taşıyacağız ve İstanbul trafiğine ciddi çözümler üretmeye devam edeceğiz yani.
Var mı yeni hat projeniz İstanbul Boğazı'nda, Marmara içerisinde?
Şimdi biz Marmara feribot hatlarımız biliyorsun yeni açtığımız birçok hat var. Tabii yeni projeyi değişen şartları değiştirerek cevap veriyoruz. Yani şu oluyor, yani tarifi planlarken birçok parametre var. Çok amaçlı düşünüyoruz olayı. Yani değişen şartlar, değişen kent istatistiği talebine uygun olarak çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bizim şu anda bütün yoğunluğumuz aynı zamanda bütün bu hatları güçlendirmek, daha sık sefer koymak adına RoRo'yu da vermiş bulunuyoruz. Yani RoRo'da İstanbul trafiğine çok ciddi anlamda çözüm üretmiş olacak.
Ama işte ne bileyim Sarıyer'e, Şile'ye.
Onlar o birçok hattımız var. Yani deniz taksiyle de bütün noktalara ulaşmış olacağız biz. Çok sevindirici bir şey var. Bakın özel sektör de çok ciddi anlamda büyüdü. Yani İstanbul'un denizleri o kadar büyük ki Marmara ve potansiyel sunuyor ki inanın özel sektörde bugün birçok özel şirket şu anda çalışma yapıyor biliyorsunuz. Onlar da Akbil sistemine dahil oldu bu dönemde. Yani amaç, yani biz her yere ulaşalım inanın şeyinde değiliz. Bu ülkede kim bir gemi daha getirirse, hangi işletmeler yatırım yaparsa inanıyoruz ki İstanbul'u etkin bir şekilde denizi kullanmış olacağız. Trafiğe ciddi çözüm üretmiş olacağız.
Son olarak her yere yanaşma ihtimali var mı yoksa özel iskeleler mi?
Var tabii, var. Bizim öncelikle İDO'nun iskelelerini kullanacağız ama portatif iskele de üretimine geçtik. Böylece de bizim nihai hedefte talebin olduğu noktaya ne yapacağız? Sistemi kontrollü bir şekilde yaygınlaştıracağız. Biraz İstanbullular sabredecekler. Tabii birden hani onlara cevap vermek mümkün değil ama biz zaman süreci içinde inanıyoruz ki bir yıl geçtiği zaman belki, yani seneye bu zaman konuştuğumuz zaman inşallah birçok deniz taksi de İstanbul'da faaliyet yapmış olacak.
Yarınki tanıtımda tur var mı taksiyle?
Tur yapacağız yani.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Kaçta demiştiniz? Saat?
Saat 11'de buyurun gelin bir tur yapalım beraber yani.
Biz uyuyor olacağız <laughs> ama Eylül'ü bekleyemeyeceğimizi de bilin lütfen.
Evet.
Sağ olun. İDO Genel Müdürü Doktor Ahmet Paksoy. İstanbul'a hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun.
Sağ olunuz. Moderatör Gece kısa bir aranın ardından Türkiye'nin ve dünyanın diğer bölgelerinde.